Dünya ilim üzere mebni, dünyadaki bütün sistem ve nizamlar ilim üzere mebni. Dünya milletleri nedenli ilme ve bilime değer vermişlerse hep yücelmiş, ilerlemişler, terakki etmişlerdir. İlme ve bilime sırtlarını döndüğü oranda ise geri kalmışlar, maddi manevi büyük sıkıntılara düçar olmuşlardır. Elbette İslam ümmetinin bu konuda birçok yaraları var. İnişleri çıkışları var İslam ümmetinin. Ama İslam ümmeti, ümmetin dağıldığı saate kadar ilimde ve bilimde dünyanın çok önündeydi. Dünyanın bütün ümmetleri, bütün milletleri İslam ümmetinden istifade ediyorlardı. Şöyle veya böyle. <coughs> Kurtuba medeniyeti ve benzeri medeniyetler bunun en güzel örnekleridir. İslam aleminin belli başlı merkezleri ilmin ve bilimin merkezleri haline gelmiştir. Sadece Kurtuba değil, sadece Mekke, Medine değil, Bağdat mı dersiniz, Şam mı dersiniz, Halep mi dersiniz, Buhara mı dersiniz, İstanbul mu dersiniz, Malatya mı dersiniz, birçok yerler İslam ümmetinin ayaklarının üzerinde durduğu zamanlar hem kendisini hem de insanlığı aydınlatmaya devam etmiştir. Ama ne zaman ki İslam ümmeti dağılmış, bazı zamanlar mesela Moğol istilaları döneminde Fırat ve Dicle'nin bir ay boyunca kan ve mürekkep renginde aktığını tarihçiler yazmaktadırlar. El yazması, göz nuru ve el emeği o kadar binlerce kitap, her ilim dalında ve bilim dalında o kadar kitaplar nehirlere atılmış ki bazen köprü yapıp üzerinden atlarla geçmeyi bile denemiş zalimler, alimlerin kitapları ve insanların cesetleri tamamıyla insanlığa ve ilme hakaret olsun diye de bunu yapmışlardır aynı zamanda. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, İslam ümmeti ilme sahip çıktığı müddetçe hep ilerlemiş. Ama bizim memleketimizin kısa tarihine, yakın geçmişine baktığımız zaman örneğin harf devrimini inceleyiniz genç kardeşlerim.
Harf devrimi ne demektir? Niçin yapılmıştır? Nasıl yapılmıştır? Nasıl olmuş da milyonlar bir gecede ümmi olarak sabahlamışlar? İnsanlar gece yatmışlar alim, gündüz uyanmışlar cahil. Okudukları yazı iptal olmuş, yeni bir yazı gelmiş. İslam yazısı Latin yazısıyla değiştirilmiş. Tabi sadece bu mu olmuş? Alimler takibata uğramış. Öldürülenler, sokak infazları, sürgünler, hapisler, zindanlar, hakaretler, işkenceler, istiklal mahkemeleri. İstiklal mahkemelerinde infaz edilen insan sayısı Kurtuluş Savaşı'nda şehit olanların sayısından daha fazladır. Bunu biliyor musunuz muhterem kardeşlerim? Netice itibarıyla sonradan İslam'ı ve Müslümanları gericilikle suçlayacak olan laikçi, ulusalcı, şimdilerde Ergenekoncu vesaire olanlar o dönemde İslam'a, dolayısıyla ilime ve bilime işte böyle düşmanlık yapmışlardır. Öyle 10 yılda 15 bin genç yarattık her yaştan falan marşları ve türküleri hikayeden ibarettir. Dinsiz genç yaratmaya çalışmışlardır. Tırnak içerisinde söylüyorum bu yaratma ifadesini. Netice itibarıyla muhterem kardeşlerim, maalesef bu memlekette çok büyük acılar yaşandı. İlmi sahada ve bilim sahasında. Ne yazık ki bunu yapanlar kalleşçe ve iki yüzlüce bu millete yapmış oldukları zulmü gizledi. Tam aksine memleketi ilerinin en ilerisinden en geriye düşürdükleri halde üç kıtaya hükmeden bir ümmeti bir avuç toprağın içerisine mahkum ettiler. Ondan sonra dediler ki bak biz olmasaydık siz şimdi yoktunuz ha, biz kurtardık sizi. Şimdi tabi o zaman hayır siz yalan söylüyorsunuz diyecek kimse de yoktu. Ya da dese de duyacak kimse yoktu. Bu sebeple bir dönem bu şekilde maalesef çok karanlık bir şekilde geçti. Şimdilerde muhterem kardeşlerim, gelinen noktada ilim ve bilim adına Milli Eğitim Bakanlığı'nın gençler arasında yaptığı araştırmaya göre son bir ay içinde kitap okuma oranları %61'i hiç kitap okumamış, %13.4'ü bir kitap okumuş. Bir yılda basılan kitapların çeşitlerine göre kitap çeşidi, kitap sayısı değil. ABD'de bir yılda 85 bin çeşit kitap basılmış. Japonya'da 42 bin çeşit kitap, İngiltere'de 64 bin, Almanya'da 64 bin, Türkiye'de ise 6 bin kitap basılmış. Bir yılda basılan kitap çeşidi, evet, bir tarafta 85 bin, 64 bin, bir tarafta ise 6 binler. <clears throat> Gazete okuyanların nüfusa oranları ise şöyle. Japonya %62, Almanya %48, Türkiye %5. Japonya'da 100 kişiden 62 tanesi günlük gazete okuyor. Almanya'da 48 kişi, Türkiye'de ise 5 kişi. Tabi bu 5 kişi de gerçekten okuyor mu? Yoksa gazeteyi alıp rafın bir tarafına indiriyor mu? O da tartışılır. Türkiye'deki kahvehane ve kütüphane sayılarının kıyaslaması ise şöyle. Kütüphane sayısı 1412, kahvehane sayısı 570 bin. Yani 500 bin fark var aşağı yukarı. Buna göre 49.500 kişiye bir kütüphane düşerken, 49.500 kişiye bir kütüphane düşerken 122 kişiye bir kahvehane düşmektedir. Bu fiziki yapı itibarıyla oran. Ama bir de içerisine girin, kütüphanede kelle sayarsınız 3-5 kişi ama kahvehaneler doludur. Her birisinde ne yapıldığını da az çok biliyoruz. Kahvehanelerde ne yapılır? Ama kütüphanelerde ilim ve bilime yönelik bir takım çalışmalar yapılır. Böylesine uçurumlar, uçurumlar. İşte bu uçurumlar, bu laikçi, çağdaş, demokratik bilmem ne denilen İslam düşmanı ve nesli İslam düşmanı olarak yetiştirmeye çalışan bu ilericilerin eseridir. 80 yıldır, 90 yıldır bu ülkede İslam'ın esamesi yasaktır. Şeriattan bahsetmek suçtur.
Ey düzenbazlar, ey yalancılar, kalleşler! Siz gençlerimize yıllarca İslam sizi geri bıraktı ilerleyebilmek için, Avrupa ülkeleri gibi uzaya çıkabilmek için İslam'dan sıyrılmalısınız demiştiniz. Sıyırdınız hadi nesli İslam'dan. İşte sıyırdığınız insanların hali budur. Muhterem kardeşlerim, bu oran maalesef birçok konuda da bu şekilde devam ediyor. Bir şirketin başka verdiği istatistiklere göre ülkelerdeki kitap okuyanların sayı oranları şöyle. Japonya %14, ABD %12, Almanya %11, İngiltere %11, Türkiye ise binde bir. Yani %0.01. Binde bir mi olur, daha mı düşük olur? Onu matematikçi kardeşlerim hesaplasınlar. Düşünebiliyor musunuz? Böylesine büyük bir fark var muhterem kardeşlerim. Yine birkaç istatistik. 7 milyon olan Azerbaycan'da her kitap 100 bin adet basılıyor. 70 milyon olan ya da 80 milyon olan Türkiye'de bir kitap 2000 ya da 3000 basıyor. Ben kendi kitaplarımı basacağım zaman 5000 bas dedim yayın evine. Her defasında dediler ki hocam ne yapacaksın 5000'i dediler. Maalesef. Tabii bunun istisnaları var ama genel itibarıyla ilk başlangıçtaki bütün yazarların kitapları maalesef böyle başlıyor. Gelişmiş ülkelerde kişi başına düşen yıllık kitap oranı ortalama 100 ABD doları masraf olarak, Türkiye'de ise 10 ABD doları. Nüfusa oranla yani kişi başı. Türkiye'de her 100 kitaptan sadece, her 100 kişiden sadece 4 kişi kitap okuyor. Japonya'da yılda 4 milyar 200 milyon kitap basılıyor. Türkiye'de sadece 23 milyon kitap basılıyor. Türkiye'de 4, Japonya'da 4 milyar 200 milyon tane kitap, Türkiye'de sadece 23 milyon. Bunun sonucu olarak <clears throat> Japonya'da kişi başına düşen kitap sayısı 25 adet yıllık. Fransa'da 7, Türkiye'de ise 12 bin kişiye bir kitap düşüyor. 12 bin kişiye bir kitap. Bu işler bu şekilde, bu istatistikler bu şekilde devam ediyor. Muhterem kardeşlerim, <coughs> birileri yıllarca süren tembellik ve cehaletlerini İslam'a yüklemeye devam ettiler. Buna bizim müsaade etmememiz lazım. Bunu bizim kırmamız lazım. Okumaya önem vermemiz lazım. Çocuklarımızı, gençlerimizi okumaya sevk etmemiz lazım. Bunun çaresi olarak ne yapabilirsiniz? Her Müslüman kendi evinde çocuklarını, kardeşlerini, bekarsa kardeşlerini, gerekirse anne babasını toplayıp haftada sadece bir ders yapsa, haftada bir gün bir saat kitap okuma. Oğlum Ali gel bize Peygamberimizin hayatından 2 sayfa sen oku, kızım Fatma 2 sayfada sen oku deseniz, bir yılda bir siyer kitabı, bir yılda bir ilmihal kitabı bitirirsiniz. İkinci yılda bir hadis kitabı bitirirsiniz. Üçüncü yılda Kur'an mealini bir iki defa okursunuz. Sonraki yıllarda birçok kitaplar okursunuz. Bakınız, sadece haftada bir gün bir saatinizi okumaya ayırsanız çocuklarınızla beraber damla damla göl olur. Bu şekilde bakarsınız ki çok güzel neticeler alırsınız. Kaldı ki biz büyükler olarak hadi diyelim ki yeterince vaktimiz yok, yorgunluktu, çekti, senetti, dert, bela, musibet. Ama çocuklarımız buna müsait. Çocuklarımızı sadece televizyona mahkum etmeyelim. Sadece internete şuna buna mahkum etmeyelim. Çocuklarımızın kitap okumasını sağlayalım. Onları kontrol edelim. Yavrum şu kitabı okudun mu? Oku. Şu romanı oku. Özetini gel bana anlat. Hadi sana 10 lira 20 lira para vereyim ya da 50 lira para vereyim deyiniz. Ya da buna benzer küçük bir hediye veriniz. Çocuğunuzu okumaya teşvik ediniz. Çocuklarımızı Kur'an öğrenmeye teşvik edelim. Çocuklarımızı İslam'ı öğrenmeye teşvik edelim. Netice itibariyle muhterem kardeşlerim, cahil toplum geri kalır, alim toplum ilerlemeye devam eder. Cahil toplum fakir kalır, alim toplum varlıklıdır. <clears throat> Cahil toplum sahip olduğu varlıkları gelire çeviremez. Alim toplum hem kendini hem de başkalarını kalkındırır ve yüceltir Allah'ın izniyle. Bakınız, Şu son 10 yılda neler olduğunu, memleketimizde neler olduğunu az çok biliyorsunuz değil mi? Askeri harcamalar, alet, edevat, uçaklar, silahlar, şunlar, işte denizin altından tünel geçitleri, köprüler, duble yollar vesaireler vesaireler. Ya da sağlık alanında olup bitenler, ekonominin 4-5 kat ileriye doğru gitmesi vesaire. Peki nasıl oldu bunlar böyle? Bu memlekete gökten para mı yağdı da böyle oldu? Hayır. Sadece hırsız olmayanlar, hain olmayanlar memlekette idareci oldu. Ha, içlerinde tabi yine oradan buradan bal tutan parmağını yalar misali istifade edenler, istismar edenler yok mudur? Elbette vardır. Ama genel itibariyle hırsız ve hain demeyeceğimiz insanlar idareci olduğunda böyle oluyor. Bu memleketin ve İslam ümmetinin kendisine de insanlığa da yetecek sermayesi var. Ama onu işleyen yok, ona sahip çıkan yok, bir yedül emin yok, onu ümmet için değerlendirecek. Cahil bir toplum huzursuzdur, alim toplum huzurludur. Cahil toplum tembeldir, alim toplum çalışkandır. Cahil toplum ilim ve edep bilmez ama alim toplum edebin, ahlakın zirvesindedir. Cahil toplum hoşgörü, saygı, sevgiden mahrumdur. Ama alim toplum bunun zirvesindedir. Netice itibarıyla muhterem kardeşlerim, İslam kesinlikle ilme ve alime değer vermektedir. İslam terakkiye, ilerlemeye, yücelmeye değer vermektedir. İslam'ı bunun dışındaki vasıflarla, gericilik, yobazlıkla yaftalayanlar ve vasıflandıranlar yalan söylüyorlar. Onların yalanlarını gelin icraatlarımızla yüzlerine vuralım. İslam'a, ilme ve bilime sahip çıkarak insanlarımızı okumaya, derse, sohbete teşvik ederek.